Red Ball videomuza devam ediyoruz. Şimdi yirmi ikinci bölümden devam edelim. Hoppala. Yuppala. Hoppala. Zınk indirdik. Evet arkadaşlar, bu video uzun olacak. Ay, gücümüz yetmedi. Ay, kurtardık kendimizi. Like'larla bastığım gücünüzü ve bam. Sizin gücünüzle. Arkadaşlar yaptık. Piu. Çift zıplama olur mu? Oy. Tamam. Tamam. Hayır ya. Neden? Geriye attı bizi oyun. Aa, çift zıplama. Bam. Bam. Hayır. Hoppala. Uy. Huya, başladık video. Bam. Bam. Evet arkadaşlar, çift vuruş. Bam. Yuppi. Buradan çıkalım hemen. Yuppi. Yuppi. Aa! Çıkamadık. Takdire valli yukarı kaldıysa arkadaşlar bizim çıkma ihtimalimiz yok. Kaldıralım şuradan. Yuppi. Ay. Hoppa hoppa. Oy. Bir canım kaldı. Arkadaşlar sizinle burada da boss'a kadar gidelim mi bu? Boğulduk ya yine. Hoppala cuppala. Eh, bir yıldız kaybettik. Ne geçti elimiz. Yıldızımızı alamadık arkadaşlar maalesef. Zamanında tutturmalıydım. Üç hakkımız kaldı. Tamam, iki yıldızı da aldık. Şu yıldızı almayı unutmuştum bu sefer. <coughs> Hadi gel buraya ya. Hadi bu hakkımı iyi kullanmalıyım. Hayır. Küçüldü. Bir daha çıksınlar. Hop. Hadi çık. Çık. Hayır. Eyvallah. Hoppala. Zınk. Hadi hoppala. Hoppala. Bu bölümümüz de bitiyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu Red Ball videosunun devamı gelsin mi? Gelmesini istiyor musunuz? Mutlaka yorumlara yazmayı unutmayın. Aa, süreli.
Hayır, süre bitti. Evet arkadaşlar, bu sefer odunumuzu çıkaralım. Odunları ne kadar küçük bir top olsa itebiliyor mu arkadaşlar? Şimdi kesiyordu. Red, bizim red ball topumuz gidiyordu. Red ball. Tamam. Red ball. Geçtik ve hoppala. Arkadaşlar bu videoya dört izlenme gelmiş. Like gelmiş arkadaşlar. Teşekkür ederim. Hoppala hoppala. Geçelim. Hoppala hoppala. Hadi bak, çok az canım var. Tamam, bu daha zor, size anlatayım. Hadi bir. Sayıyor sayıyor. Huu. Hu hu ha. Hoppala hop ah. Ya canımız gitti. Al. Gel. Arkadaşlar kapıya yetişmemiz lazım tam sürede. Hadi yetişiriz. Yetişiriz, yetiştik, yetiştik hadi. Hop, ay. Ay. Ne oldu be? Ninja'dan intikamımı alacağım. Bam. Hoppala. Arkadaşlar komik video izleme serisi de gelsin mi misiniz? Çekeceğim bugün de komik video izleme serisinde. Ama büyüyünce çekmem. Evet arkadaşlar, devam edelim. Arkadaşlar, ee, bura çok zor. Geçmeyi bilenler yorumlara yazsın taktiğini. Hop. Hadi. Uy, ucundan zıpladı. Hoppala, bitirdik burayı davada arkadaşlar. Hemen geçelim zıplayarak. Uh. <laughs> Ne yaptık be biz? Na, gel buraya ninja, nihai ninja. Kestik ninjayı. Siz nasıl etkilenmiyorsunuz da bu testereden ya? Zıplıyorlar diye mi? Oha, nerede? Ninjalar almış testere, ben de gideyim bari. Hmm, en zor bölüm burası arkadaşlar. Hazır. Let's go.
Salıncak bölümü. Hemen yıldızlarımızı unutmayalım. Hoppala aşağı indik burada da. Uuu. Devam ediyoruz. Uhu. Ay adamsın ninja. Ninja sana kestim. Ba. Ne oldu be? Oha. Evet arkadaşlar, beş can daha aldım. Bugünkü videomda da o boss'u yenmem lazım. Gel ninjam, aç kapıyı bize. Uy uy, kestik. Ninja'yı da aldık. E biz ninja karakteri olsaydık bu oyunda Red Ball bizi keserdi bu sefer. Bu ninja gibi. Ah! Hop. Tamam. Hop. Hop. Yup. Hadi hadi. Oy ay. Evet arkadaşlar. Hadi kestik. Aşağıdan odunu iteceğiz. Git odun sen. Hadi yetişir miyiz? Yetişemedik. Odunu göndereceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Odunu gönderdik. Açalım yaya geçidini odunu. Hadi açtık açtık. Ya geri fırlattık odunu. E odun kaldı. Gel buraya odun. İttik arkadaşlar, ittik ittik. Yetişti, tamam tamam, bu seferki oldu. Hadi geç diyelim bu sefer. Geçsin diye bastıralım arkadan. Hadi geç odun. Açtı oduna hız vererek açtık kapıyı ve burada bitirdik. Boss'a çok yakınız arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bitti. Bu kadar mı kolaydı? Oo! Aa, ah, bu ne? Oo, cumbala. En zor bölüm bu salıncaklı bölümdü ve geçtik. Arkadaşlar sizlerle birlikte geçtik. Ninja gelip buna basacağız ninja gelince. Bu bölüm zor ya. Bam, bastık ninja'yı. Huh. Bir daha kesebilir miyiz? Bir hakta. Acaba bu ninjalarla level kazabili kasabiliyor mu? Ninja ninja. Ninja. Daha vermiyor ninja herhalde. Bitti daha. Ve yarımda kaldı.
Let's, let's go, geçelim. Seviye yirmi. Ya. İlla kes. Bunları da. Evet arkadaşlar. Huy. Hadi geç. Hayır ya. Ama saydın değil mi düğmeyi ya? Saymadı, saymadı. Bastım. Hayır. Son iki hak, üç hakkımız kaldı. Hu. Hayır. O kadar zor değildir be bu bölümde. Sonra bitiyor. <laughs> Oha, son bir hakkımız, hadi iyi oynayalım. Çık çık çık. Hadi. Hadi. Gel. Gel. Hoppala. Hadi. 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 Hoppala. Hoppala. Süper Mario. Hoppala. Gumbala. Hoppala. Hoppa. Gel buraya. Evet arkadaşlar, bu bölümden sonra bitiriyorum videomuzu. Kaçıncı bölümümüze gitmişiz bakmayı da unutmayalım. Videomuz bitince kaçıncı bölüme gitmişiz ona da bakacağız. Huca. Huda. Aa. Sen karate tiksen ben de karate tiksin diyerek bizi karate tiks yaptı. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadarlıktı maalesef. Devamını çekmemiz için bunu Red Ball videosunun devamını çekmem için arkadaşlar size bu Red Ball videosuna e, kırk dokuz like abone olmanızı istiyorum. Bir de kırk dokuz like istiyorum. Eğer bunları yaparsanız arkadaşlar bu serinin devamı gelecek. Hepinize